Sağlık için önemli bir besinden sizlere bahsedeceğiz. Ülkemizde bolca yetişiyor. Mucizevi faydasını bilen belki de azdır. Damarda biriken yağlanmalara yağ çözücü etkisi oluşturmakta. Yüksek C vitamini içeriğiyle 10 yıl birden gençleştiriyor. Peki bu besin nerede yetişiyor ve nasıl kullanmak gerekiyor? Burada kullanma şeklinin çok önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor. Siirt'in bereketli topraklarında yetişen sinceri ve tayfi üzümlerinde hasat dönemi başladı. Hasadı yapılan üzümler genellikle meyve olarak tüketilmekte. İlerleyen günlerde sıcak havaların etkisiyle daha fazla olgunlaşması beklenen üzümlerse pekmez, pestil ve sucuk yapımında kullanılacak. Üzüm ağaçlarında verimin oldukça yüksek olduğunu belirten çiftçiler, üzüm hasadına başladıklarını ve şu an toplanan üzümün sadece meyve olarak tüketildiğini ifade ediyorlar. Eylül'den sonra topladığımızda pekmez oranı daha yüksek çıkmakta. Şimdi yemek için tüketiyoruz. Daha sonra bütün hasadı pekmez ve cevizli sucuk için toplayacağız. Peki bu üzüm hangisi ve ne olarak tüketirsek bir fayda elde ederiz? Şimdi gelelim faydalarına. Üzüm, yüksek antioksidan içeriğiyle bağışıklığı güçlendiren bir meyvedir. Aynı zamanda üzüm diyabeti kontrol eder. Kalp sağlığını destekler, gözlere iyi gelir, kaliteli bir uyku sağlar, hafızayı güçlendirir, hazımsızlığı giderir. Antikanser etki sunar ve kemikleri güçlendirir. Antioksidan zengini bir meyve olan üzümün faydaları bağışıklığı güçlendirme özelliğine sahiptir. Kan şekerini düzenler, diyabeti kontrol eder, kalp sağlığını destekler, kaliteli bir uyku sağlar, göz sağlığına iyi gelir, hafızayı, dikkati ve ruh haline iyi gelir, hazımsızlığa ve kabızlığa iyi gelir, yaşlanma belirtilerini geciktirir. Antikanser bir etkisi vardır. Vücudun su ihtiyacına destek olmaktadır. Kemikleri çok güçlendirir. Bakteri ve mantarlara karşı koruyucu etkisi bulunmaktadır. Vücuttaki inflamasyonu azaltabilir. Evet, şimdi detaylandıralım. Antioksidan sayesinde bağışıklığı güçlendirir. Peki nasıl? Yüksek antioksidan içeriğiyle öne çıkan üzüm, bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirerek kişiyi hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Yaz mevsiminde düzenli olarak üzüm tüketerek bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkı sağlar. Bir başka faydası kan şekerini düzenler, diyabeti kontrol eder. Özünde şekerli bir meyve olan üzüm, dozunda tüketildiğinde özellikle tip 2 diyabetli hastaların kan şekerini düzenleyici bir etkisi bulunmaktadır. Kalp sağlığını destekler.
Üzümde yer alan resveratrol bileşiği antioksidan ve antiinflamatuar özellikler barındırdığı için kalp sağlığını destekler ve kardiyovasküler hastalıkların riskini azaltır. Göz sağlığına iyi gelir. Üzümün içinde bulunan lutein ve zeaksantin isimli bir pigment göz sağlığını koruyucu etki yapmasıyla bilinmekte. Göz sağlığını koruyan üzüm bu sayede makula dejenerasyonu ve katarakt riskini de azaltır. Kaliteli bir uyku sağlar. Özellikle üzümün kabuğu uyku kalitesini artıran bir hormon olan doğal bir melatonin kaynağıdır. Üzüm tüketerek melatonin hormonu üretimini teşvik edebilir ve kaliteli bir uykuya destek olabilirsiniz. Bir başka faydası hafızayı güçlendirir. Üzümde yer alan resveratrol isimli bileşiğin beyindeki iltihabı azalttığı düşünülmekte. Bu etki olası hafıza kayıplarını önleyebileceği gibi ruh hali üzerinde de olumlu etkileri bulunmakta. Hazımsızlığa ve kabızlığa iyi gelir. İçindeki su ve lif miktarı yüksek olan muz, mide ve bağırsak rahatsızlıklarının başında gelen hem hazımsızlık hem de kabızlığı giderme noktasında faydası bulunmakta. Antikanser bir etkisi vardır. Antioksidan zengin olan üzüm, hücrelere zarar verebilecek ve kansere yol açabilecek moleküller olan serbest radikallerle savaşmaya yardımcı eder ve oksidatif stresin azalmasına destek olur. Üzüm ayrıca vücuttaki iltihaplanmayı azaltır, kanser hücrelerinin büyümesini engelleyerek kansere karşı koruma sağlayabilen resveratrol adı verilen antioksidanı da bünyesinde barındırır. Vücudun su ihtiyacına destek olur. Üzüm zengin bir su kaynağıdır. Yüksek miktarda su bulunan üzüm aynı zamanda vücudun su ihtiyacını karşılamasına destek olan dehidrasyon riskine karşı da potansiyel bir güçtür. Kemikleri güçlendirir. Kemik özellikle kemik sağlığını korumaya yardım eden mineraller olan potasyum ve magnezyum içermekte. Bunlarla birlikte üzümün içindeki K vitamini ve kalsiyum da bulunmakta. Tüm bunların ışığında üzümün kemik sağlığını desteklediği değerlendirilmektedir. Evet, önemli bir faydası, yaşlanma sürecini yavaşlatır. Özellikle resveratrol ve flavonoid gibi güçlü antioksidanlar içeren üzüm bu özelliğiyle yaşlanma sürecini yavaşlatır. Üzümün içindeki antioksidanlar ve potasyum kalp sağlığını destekler. Damarların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Damar yağlanmasını önler. Kalp hastalıkları riskini azaltır. Lif deposudur. Üzüm doğada bulunan güçlü lif kaynaklarından biridir. Bu da sindirim sistemini düzenli çalışmasına, bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Kabızlığı engeller.
Müthiş bir C vitamini kaynağıdır. Evet, müthiş bir C vitamini kaynağı olan üzüm, bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalıklara karşı vücudun direncini artırır. Üzümde bulunan A vitamini ve antioksidanlar göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Bu besin maddeleri yaşa bağlı göz hastalıkları riskini azaltır. Üzüm doğal şekerler ve karbonhidratlar içermektedir. Bu sayede hızlı enerji sağlar ve yorgunluk hissini gidermeye yardımcı olur. Alzheimer'a iyi gelir. Üzüm, Alzheimer hastalığından muzdarip hastalarda amiloid beta peptit seviyelerinin azalmasında yardımcı olur. Üzüm beyin sağlığını koruyarak beynin işlevlerini düzenli bir şekilde yerine getirmesine yardımcı olur. Bağırsakları çalıştırır. Üzüm, hazımsızlığı gidererek bağırsakların hızlı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Meme kanserinden korur. Yapılan araştırmalara göre üzüm çekirdeği antioksidanlar açısından meme kanserine iyi geldiği bilinmekte. Günde bir kase veya bir bardak tüketilen üzüm suyunun meme kanserine bağlı gelişen tümörleri engellediğini ortaya çıkarmıştır. Evet, üzüm demişken üzüm çekirdeğinin faydası ne peki? Üzüm çekirdeğinin başta kalp hastalıkları olmak üzere, diyabet ve kanser de dahil olmak üzere serbest radikal hasarına bağlı bir takım sağlık sorunlarına iyi geldiği değerlendirilmekte. Üzüm çekirdeği ayrıca bazı bakteriyel enfeksiyonlara karşı da koruma sağlar. Evet, faydaları şunlardır. Kalp hastalıkları riskini azaltır. Üzüm çekirdeği vücudu serbest radikallerden korur. Bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkilidir. Üzüm çekirdeği kan şekerini düzenler. Kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Üzüm çekirdeği kemik gücünü artırır. Beyin sağlığını destekler. Böbrek fonksiyonlarını iyileştirir. Karaciğeri korur. Evet, videomuzu burada nokta diyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.